Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Muhteşem oyunculuğu, muhteşem görüntüleriyle her zaman gönüllere taht kurmayı başaran güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.